Hepinize merhabalar. Bugün çok farklı bir restorandayız. Prime Time teknesindeyiz. Denizin üzerinde Kumkuat Aqua Restaurant. Şimdi misafir ilişkilerinden Ece Hanım bize tekneyle ilgili bilgi verecek.
Evet.
Kendisini dinleyelim.
Marina'da uzun süredir hizmet veren Kumkuat Restaurant şu an deniz üzerinde Kumkuat Aqua olarak hizmet vermekte.
Çok güzel. Şimdi misafirlerimizi tekneye aldığımız yer burası galiba.
Evet. E,
Bize buradan itibaren bir tanıtır mısınız?
tabii ki şimdi bize ulaştıklarından sonra biz onları Gümbet İskele'den veya su sporlarından bot göndererek biz kendimiz ulaşımı sağlıyoruz.
Evet, botla geliş yapıyoruz buraya zaten.
E, evet.
Buradan restoranımıza girdik. Daha doğrusu gemimize mi diyelim? Yüzen restorantımıza girdik.
Gemimize diyelim. E, yüzen kebapçımıza girdik.
Şimdi burada işleyiş e, normal günlük kullanıma açık sanırım.
Tabii ki, evet.
Belli bir yeme içme limitli giriş yapılıyor.
Hı hı.
Daha sonra istersek gün içinde veya akşam restoranı kullanabiliyoruz.
Tabii ki de. E, bu şekilde burada denize girme platformumuz var. Bu şekilde şuradaki yüzen adalar bize ait.
Evet. Yani herhangi bir beach'ten denize girer gibi giriyoruz.
Evet.
Bu bölümde yüzüyoruz.
Duşlarımız var bu şekilde.
Evet, çok güzel.
Burada da oturulabilir.
Evet, bize biraz tanıtırsan buraları.
Evet.
Aqua Kumkuat.
Şöyle iki tarafta soyunma kabinlerimiz var.
Evet.
Ee, burası Marin Butik. İçindeki şey meditasyon minderleri, güneş kremleri. Marine Delivery servisi olarak yan teknelere servis de yapıyoruz.
Hmm. Diğer tekneler servis imkanı var.
Evet.
Çok güzel.
Burada dondurma dolabı var. Ee, iki tarafta kasalar var bu şekilde anahtarlı.
Kilitli kasalarımız var.
Evet, yani mesela yarım kalan bir şeyinizi, içkinizi vesaire buraya kilitleyebilirsiniz.
Özel eşyalarımızı.
Biz size evet anahtarı da veriyoruz.
Tamam.
İki tarafta böyle tuvaletler var.
Bay bayan lavaboları var ayrı.
Hı hı.
İkinci kata çıkıyoruz.
Evet.
Evet, içerisi gayet serin.
Hı hı.
Klimalar çalışıyor. Bu arada ismini vermeyin. Bodrum'da e, Avrupa'nın en büyük yüzen disco barı var.
Hı hı.
E, ondan daha geniş e, ürünler yelpazesi var anladığım kadarıyla.
Evet.
Sadece eğlence disco bar değil. İşte restoran, bar, e, deniz imkanı var. Belki ileride üst kata havuz falan da yaparsınız.
Hı hı. <laughs> İnşallah.
Güzel. Sırada ne var?
Ee, buradan çıktıktan sonra e, şu tarafta Aqua Cocktail Bar var.
Buralar yönetim ofisi.
Evet, bunlar bizim ofislerimiz.
Aha.
Şu şekilde.
Bayıldım şu manzaraya.
Değil mi? Burası çok güzel.
Barımız.
Evet.
Evet. Hiç sarsıntı yok. <laughs> Gayet rahat.
Evet.
Bir üst katta ne var?
Üst kata da çıkalım şimdi.
Bakalım.
Ee, üst katımızda sabahları güneşlenme minderleri geliyor.
Evet.
Güneşlenme alanını burası yaptık. Bu şekilde.
En güzel manzara güneşlenme alanları.
Evet. Ee, ocakbaşı burası. Akşam da bu minderleri kaldırıp masalar geliyor. Yemek alanı da burası.
Yani bir beach'ten farkı yok. Beach'lerde de genelde öyle olur.
Evet.
Gündüz hani şeyleri kaldırırlar, masa koyarlar.
Evet, evet.
Bir bakalım şöyle. Buradan deniz atlayabiliyor muyuz? <laughs>
Henüz deneyen olmadı.
Oo. Bakar mısın? Bu arada bot geldi. Botu bir gösterelim takipçilerimize.
Evet, bizim gekkomuz.
Gümbet İskele'den aradığımızda gelip alıyorlar. Evet, botumuz bu. Tekrar yemeğinizi yedikten sonra, eğlencenizden bit- bittikten sonra e, gitmek istediğinizde sizi Gümbet İskele'ye götürüyor, bırakıyor.
Evet. Ön tarafta kaptan hocamız var. Kaptan Köşkü.
Kalabalık organizasyonlarda falan.
Ee, oraya geldiğinizde özel olarak bir garson ve bir komi sırf oraya bakıyor.
Orası V I P.
Evet, V I P.
V I P mi oluyor biraz?
Yani sadece sizinle ilgileniyor oraya geldiğiniz zaman.
Evet. Buyurun. Bu teknede e, özel toplantılarınız, yemeklerinizde V I P hizmet alabiliyorsunuz. Yani bunu anlıyoruz.
Evet. Orta salonda da toplantılar vesaire yapılıyor.
Peki fiyatlar hakkında falan sizden bilgi alabilir miyiz yoksa?
Ee, tabii ki ben menüleri gösterebilirim size oturduğumuzda.
Tamam. Menülerden bakacağız. Özel organizasyonlar için ayrıca kişi başına göre falan sanırım fiyat o zaman alacağız.
Yani evet, onu konuşularak yani ne yeneceğine göre falan ayarlanıyor.
Tamam. Videomuzun başında gündüz tekne kullanım alanlarını size tanıtmıştık. Şimdi akşam oldu. Tabii restoran bölümünde çekimler yapacağız. Orada yemekleri göstereceğiz. İsterseniz yine akşamki halinden sizlere bir tur atalım. İzletmek istiyorum çünkü. Gündüzkü kadar güzel. Şu an orta kattayız. Barımız burası. Diğer tekneler Bodrum'da gözüküyor. Biraz rüzgarlı hava tabii. Terastan bir görüntü alalım. Gündüz de belirttiğim gibi buradan denize girebiliyorsunuz. Giriş platformu sahile doğru bu alan komple bize ait. Yani yüzerken size ait olacak.
Şimdi üst katı göstermek istiyorum sizlere.
Μας μένουν λίγα λεπτά. Τα πήρες όλα, φωτογραφίες, δυο αναμνήσεις και μια καρδιά.
Hoca konuşmaya başladığı zaman susmuyordu. Bugün bana da anlattı. Bir başladı, bir baktım otuz dakika geçmiş arada.
Yani doğrudan olan bir şey çok dolaylı söylüyor.
Şimdi daha farklı.
Hatta daha da farklı bir şey deneyelim. Daha da farklı.
Yok artık.
Gidelim mi?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırız.
Döküldüğünü gördünüz mü?
Aynen.
Harika. Çok iyi. Avucunu açar mısın? Herhangi bir ıslaklık var mı? Uzatır mısın elini? Var mı?
Çok iyi.
Bir dakika. Var mı? Yok. Viski nerede? Bardakta bak. Bardaktan geri alıyorum. Atıyorum. Hazır mısın?
Hazırız.
Üç, iki, bir. Aç ağzını. Aç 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 aç.
Bir dakika, bir dakika.
Bugün Prime Time teknesini tanıttık sizlere. Gündüz işte tekne kullanımı, deniz, beach kısımlarını sizlere anlattık. Akşam da böyle restoran ortamı ve club ortamı var. Restoran çok lezzetli, çok keyifli. Ocak başında böyle Bodrum'da yiyebileceğiniz en güzel etleri yiyorsunuz. E, belli bir saatten sonra da seslerden de duyulduğu gibi club başlıyor, eğlence. Özel günlerinizde, özel davetlerinizde keyifle deniz üzerinde vakit geçirebileceğiniz bir ortam. Hiç çekinmeyin, fiyatları çok uçuk değil. Mutlaka konuşun, arayın, teyit edin. Fiyatlardan korkmayın. Zaten Gümbet İskele'den sizi alıyorlar. Ulaşım çok kolay. İstediğiniz zaman ayrılabiliyorsunuz. Hatta şöyle küçük bir tüyo vereyim. Kışın gelmek isteyenler için de tekne Bodrum merkezde liman limana bağlayacak büyük bir ihtimal. Kışın da çok rahat bu tekneyi kullanabilirsiniz. Prime Time teknesini kullanabilirsiniz. Eğlenceye devam diyoruz. Unutmayın, kanalımızda bunları yayınlıyoruz ama gitmek istediğiniz, merak ettiğiniz mekanlar varsa mutlaka bize bildirin. Onlar için de özel çekimler yapalım. Sizler için gidip çekelim, tanıtalım. Amacımız sizlere mekanları göstermek. E, faydalı olabiliyorsak ne güzel. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Bekir Bey. Yarın, yarın akşam görüşürüz. Sabah benle Cüneyt Bey out of order. Sabah yok, sabah yok. Tamam şimdi söyle, söyle sabah yok.
Kanka.
Bekir abi kendine dikkat et. Yarın otel size emanet. Hey! Bravo bravo.
Orada bak, orada.